Gitti mi o?
Evet efendim.
Kurtulduk galiba.
Daha değil. Daha değil.
Elmas bak. Bana doğruyu söyle. Gene ne yaptı? Kiminle dalaştı bu çocuk?
Ne bileyim ben Fikri. Dalaşmamıştır herhal.
Durduk yerde vurulmadı ya. Elbet bir <laughs> yemiştir.
Evladın ölüm döşeğinde sen bunları düşünüyorsun öyle mi?
Yahu benim de içim parçalanıyor. Ama bir türlü aklım almıyor Elmas. Bu çocuk bıçaklanalı daha bir yıl olmadı. Şimdi de bu.
Hele bir kendine gelsin komşum. Polis yapanı bulur nasıl olsa.
Asiye abla bıçaklamamış mıydı bunu? Kim bilir yine hangi kızın canını yaktı.
Kız sus. Bilip bilmeden günahına girme.
Durumu nasıl doktor bey? Bir gelişme var mı?
Oğlum kurtulacak mı?
Hayat tehlikesi yok. Ameliyat iyi geçti. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Hadi geçmiş olsun. Vallahi verilmiş sadakanız varmış kız Elmas.
Şimdi görebilir miyiz peki?
Anesteziden henüz çıkmadı. Kendine gelmesi zaman alacak. Hemşire hanım size haber verir.
Sağ olun doktor bey.
Annemin şalları neredeydi? Ne yapıyorsun sen o bluzla?
Hiç, ben kirleri ayırıyorum.
Çocuk mu kandırıyorsun sen? Ne kirlisi bu saatte?
Hacer abla kan gördüğünü söyledi. Ben de gerçekten öyle mi diye...
Dedektifçilik oynayayım dedin. Bir de utanmadan söylüyor ya. Bunca yıldır yanımızda çalıştınız. O Selen'in lafıyla anneme katil muamelesi yapıyorsunuz. Bravo.
Yok estağfurullah.
Tamam Zeynep, çık dışarı.
Anneanne.
Hı.
Berkant iyileşecekmiş.
İyi. Gerçi bana ne? Tanımadığım, bilmediğim bir insan.
Yani evet, o da uyanınca polislerle konuşur. Bu yanlış anlaşma da biter zaten. Değil mi anneanne?
Öyle tabii.
Tamam.
Berkant polise söyleyecek. Korkma Semra. İftira atıyor dersin. Sana mı inanacaklar, ona mı?
Bir şey mi dedin anne?
Yo. Teşekkür ederim.
Anne şalını alırken bugün giydiğim bluzu gördüm dolapta. Üzerinde Hacer Hanım'ın dediği gibi bir leke vardı.
Yemek lekesi işte.
Yok anne. Kan lekesi.
Kimseye söyleme Haleciğim. Evet, o kan lekesi. Tansiyondan oldu galiba. Bugün biraz burnum kanadı. Selen o şekilde üstüme gelince söyleyemedim. Bana inanmazlardı. Ama sen bana inanıyorsun değil mi?
Tabii.